Biz onların burjuvazi fikrinin çok net olduğunu görüyoruz ve onlar artık Osmanlıcılığı savunmuyorlar. Türkçülük fikrini savunuyorlar daha net olarak. O da Kur'an'ın Türkçe'ye çevrilmesinden bahsediyor. Cumhuriyet dönemine geldiğimiz zaman yine tek bir milliyetçilik anlayışından değil de birkaç kavramdan bahsetmemiz gerekiyor. Kemalist milliyetçilik diye bir bölümleme belki yapılabilir. Türkçülük, ülkücülük, Türk İslam ülküsü, Türk İslam sentezi ve ulusalcılıktan bahsetmek gerekir eğer bu dönemi açıklamak istersek. Kemalist milliyetçilikte bir batılılaşma, modernleşme, toplumu bu şekilde kurtarma söz konusu. Otoriter kolektivist özellikler barındırıyor. Anadolu'ya bakıyor artık Kemalist milliyetçilik, yani Türkistan tarafına değil, Anadolu'ya bakıyor. Kurtarılması gereken alan bu. Peki unsurlar nedir? Anadolu'daki tüm Müslümanları bu kavram içerisinde yurttaşlık bağıyla bağlamayı amaçlıyor. Bir milli burjuvazi inşa etme fikri İttihat Terakki ile gelen devam ediyor. Toprağa dayalı vatandaşlık temeline dayalı bir milliyetçilik anlayışından bahsediyoruz. Şimdi burada modernleşme kuramcıları sıkça Türkiye'den ve Türk milliyetçiliğinden bahsederler ve derler ki önce devlet kuruldu ve sonra bir millet yaratılmaya çalışılıyor. Bunun için de iki temel kavramdan bahsederler. Bunlardan bir tanesi Türk tarih tezi, diğeri de güneş dil teorisi. Bu konuda işte Afet İnan'ın yapmış olduğu bir tez çalışması var. İşte beyaz ari ırka mensup olduğuna dair Türklerin. Yine güneş dil teorisinde de Türkçenin tüm dillerin anası olduğu ve bunun bir anlamda ispat edilmesi söz konusu. Kimi zaman bu çok eleştirilir, işte ırkçı bulunur. Ancak yapmaları gereken bir aslında çalışmadır bu. Var olan, kendini güçlü hissetmesi gereken bir toplum var ellerinde. Bu bağlamda bence pek çok ülkede de yapılan bir şey. Türkçülük bahsine geldiğimiz zaman Türk Ocağı, 1912'de kurulan Türk Ocağı'ndan bahsediyoruz. Türk Ocağı 1912'de kuruluyor. Daha sonra Cumhuriyet döneminde de Cumhuriyet Halk Fırkası'na çok yakın bir şekilde iş görüyor. Ta ki 1931 yılına kadar, kapatılmasına kadar artık o kadar üye sayısı artıyor ki Cumhuriyet Halk Fırkası'nın üye sayısından daha fazla ve tabii ki çıkartmış olduğu yayın da çok fazla okunuyor. Türkçülük bahsinde ikinci olarak Türkçecilikten bahsetmemiz gerekiyor. Genç Kalemler Dergisi etrafında toplananlar, Türkçeden Arapça ve Farsça kelimelerin tasfiyesi, bir öz Türkçenin oluşturulması ve bunun yaygınlaşması üzerine bir çalışma yürütülüyor. İşte burada da Ömer Seyfettin'den bahsediyoruz. Yine Ziya Gökalp'ten bahsediyoruz. Hüseyin Ali Cahit Yöntem'den bahsediyoruz.
Türkçülük bahsinde bahsedebileceğimiz diğer kişiler Zeki Velidi Togan, yine Türk Birliği'nden bir Türkler arasında federasyon fikrinden bahsediyor. Nihal Atsız'dan, Rıza Nur ve Reha Oğuz Türkkan'dan da bahsetmemiz gerekiyor. Bu dönemde Türkçülük ne zaman daha yoğun yaşanıyor da güçlü konumda oluyor? Siyasal açıdan aslında görüyoruz ki milliyetçilik böyle devletle çok yakın temas halinde gidiyor. Bir anlamda da pragmatik olarak kullanıldığını da görüyoruz. Neden Türkçülük bu dönem daha önemli halde? Çünkü o dönemde bir savaş söz konusu. Bu savaşta bir takım teamüller var ve Türkçülüğün o dönemde güçlü olması belki bundan kaynaklanıyor ama bir bakılıyor ki savaşın yönü değişiyor ve Türkçüler de bu anlamda cezalandırılmaya gidiyorlar. Bunlardan bahsettikten sonra yine Anadoluculuk kavramından da biraz bahsetmek gerekiyor. Deniyor ki birleştirici olsun, Proto-Hititlere dayandırılıyor ve bu topraklar üzerinde yaşayanların bir barış içerisinde, konsensus içinde yaşamalarından bahsediliyor. Ülkücülük bahsine geldiğimiz zaman Türkeş'ten bahsetmemiz gerekiyor. 11 Mart 1971'de Türkeş'in Adana'da yaptığı konuşmada biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türk milletinin korunmasını ve yükselmesini Türkçülükte ve milliyetçilikte görmekteyiz. Bizim milliyetçiliğimiz bölge, mezhep, din, ırk ayrılığı kabul etmeyen birleştirici ve kaynaştırıcı bir anlayıştır. Öteden beri malum çevreler ve kişiler rekabet hırsıyla Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve bu partinin genel başkanı olarak şahsımı ırkçılık ve faşistlik istinatlarıyla kötülemeye alet edilmişlerdir. Milli doktrinimizin faşizmle ve ırkçılıkla hiçbir ilgisi olmadığını ve bunları milletimizin, devletimizin varlığı için zararlı görüşler olarak kabul ettiğimizi belirtmek isterim. Türk İslam ülküsüne gelince sentezi beğenmemek ve Türk İslam ülküsü Seyit Arvasi ile Türklük şuur ve vakarını, İslam, iman, aşk, ahlak aksiyonuna sahip, Türklüğü beden, İslamiyet'i ruhu bilen, milletini teknolojik hamlelerle dünyanın bir numaralı devleti yapmak özlemiyle çırpınan, dünya Türklüğünün, İslam dünyasının ve bütün mazlum milletlerin ümidi olmaya namzet bir gençlik yetiştirmekten başka çaremiz yoktur deniyor. Türk İslam sentezi yerine Türk İslam ülküsü daha uygun olur düşüncesiyle kitabımızın ismini de Türk İslam Ülküsü olarak koyduk diyor Arvasi.
Türk İslam sentezi özellikle 1980'den sonra güçlü olarak ortada Aydınlar Ocağı ile birlikte. 1982 Anayasası'nı savunuyorlar. Kemalizmin Atatürk'ün adı kullanılmadan bir eleştirisini yapıyorlar ama hiçbir zaman için Atatürk'ün adı kullanılarak değil. Özellikle laiklik anlayışını masaya yatırıyorlar. Atatürk'ün en büyük Türk milliyetçisi olduğunu yineliyorlar. Kemalistler Türklerin İslam'ı kabulünden sonraki devri göz ardı ettikleri gerekçesiyle de eleştiriliyorlar. Yine bu dönemde 90'lardan bahsedersek ulusalcılık akımından bahsetmemiz gerekiyor Türk milliyetçiliği bahsinde. Burada bir koalisyondan bahsediyoruz aslında. 90'ların sonrasında 28 Şubat süreciyle başlayan bir ikinci Cumhuriyetçiler dönemini hatırlarsınız. Bunlar bu Kemalist milliyetçiliğin bir takım ana unsurlarına karşı çıkmaya başlıyorlardı ve ardından da yine Kemalist seçkinci sistemin yeniden inşası süreci vardı, 28 Şubat süreci. 1997'de Atilla İlhan, Arslan Bulut ve Doğu Perinçek'in görüşmeleri söz konusu ve buna Kızıl Elma Koalisyonu deniyor. Bunlar birkaç farklı dergi etrafında toplanıyorlar. Bu var olan oluşum 2002 yılına gelindiğinde AKP iktidarına karşı bir görüşün de belki bir nüvesi olarak karşımıza çıkıyor. 2002 yılında özellikle Kemalist değerleri ve sisteme tehdit olarak algılanıyor AKP. Bu dönemde Cumhuriyet mitinglerini hatırlayacaksınız 2002 yılıyla 2007 yılları arasında. Bu sloganlara baktığımızda ve bu mitinglerdeki konuşmaları incelediğimizde belli çevreleri ve belli konulara karşıt olduğunu görüyoruz. Yani bu muhalif miras çok net burada. Amerika Birleşik Devletleri'ne ve politikalarına, Avrupa Birliği'ne, küreselleşmeye, şeriata, bölünmeye ve AKP'ye karşıt bir söylem olduğundan bahsediliyor. AKP iktidarı Kürtçü, İslamcı ve laiklik karşıtı olarak nitelendiriliyor bu mitinglerde. Özellikle Atatürkçü Düşünce Derneği ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği tarafından bu mitingler destekleniyor. CHP'nin desteği var. MHP bu mitingler sırasında resmi olarak bir yanında tavır almıyor. Hatta katılmalarına engel olmak istiyor 2007'de. 2007'de hatırlayacağınız gibi e-muhtıra var. Arkasından da seçimler var. Bu seçimlerden sonra da ulusalcılığın bir tasfiye süreci başlıyor. Son bölümde benim anlattığım CHP ve Türk milliyetçiliği, CHP, CHP ve AKP üzerine Türk milliyetçiliğine nasıl baktıklarıyla ilgiliydi. CHP'nin web sitelerini ve parti programlarını, seçim beyannamelerini incelediğimiz zaman ilk olarak şunu söyleyebiliriz. Atatürk milliyetçiliği, yani Atatürk milliyetçiliğini savunan parti konumundalar. Bunu da nasıl açıklıyorlar? Taha Parlı'ya göre Atatürk milliyetçiliğinin sınırları Anadolu ve Rumeli olarak gözüküyor. 1920'deki Mustafa Kemal Atatürk'ün konuşmalarına atıfta bulunarak. Ancak biz 1933'teki konuşmasına baktığımız zaman şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Sovyetler Birliği şimdi dostumuz ve komşumuz, ancak yarın ne olacağını kimsenin bilemeyeceğini belirtiyor. Ve şöyle bir kavramdan bahsediyor, burası önemli. Dil, tarih ve inancın manevi köprüler olduğunu açıklıyor. Dış Türklerin, yani onların diye geçiyor burada, dış Türklerin bize yaklaşmasını bekleyemeyiz, bizim onlara yaklaşmamız gerekli. Bu bağlamda her ne kadar Anadolu'ya öncelik verilse de aslında şartlar çok müsait değil. Oraya da bir hatta öğretmen gönderimi söz konusu. Dış Türklerle kültürel birlikten vazgeçilmediği de görülüyor. İsmet İnönü özellikle Atatürk'ün kurduğu iki kurumun Türk milliyetçiliği açısından çok önemli olduğunu söylüyor. Bunlardan biri Türk Dil Kurumu, diğeri Türk Tarih Kurumu. Türkiye 1938'de 15. yıl kitabında milliyetçilik şu şekilde tanımlanıyor CHP belgelerinde. Türkiye Cumhuriyeti dahilinde Türk dili konuşan, Türk kültürüyle yetişen, Türk ülküsünü benimseyen her vatandaş hangi din ve menşeiden olursa olsun Türktür şeklinde açıklanıyor. CHP'nin milliyetçilik anlayışına Türkçe konuşmak önemli, Türk kültürü ve ülküsünü benimsemek de önem taşıyor ama çok sık olarak vurgulanan bunun bir etnik ve ırki bağlantısının olmadığı yönünde. CHP'nin millet ve milliyetçilik anlayışı hiçbir zaman ırk temeline dayalı olmamıştır başlığıyla kullanılıyor. CHP programında milliyetçiliğin Atatürk milliyetçiliğini benimsemek olduğu belirtiliyor. Yine devletin ırkı dini olmaz, farklılıkların inkarı, ortadan kaldırılması, etnik kimliklerin asimilasyonu kabul edilemez deniyor. Güneydoğu ve Kürt sorunuyla ilgili etnik duyarlılıklara demokratik çözüm ülkemizde kültürel çoğulculuğun ve iç barışın güvencesindedir deniliyor. Hedefler arasından biri ulus devlet, ulus devletin devamı. Yine aynı zamanda bireysel kültürel haklar hedefinden bahsediliyor. Üniter devletin yanında katılımcı ve yerinden yönetimden de bu belgelerde bahsediliyor. MHP'nin milliyetçilik anlayışı ise milli kimlik, milli dil, milli kültür, milli hakimiyet, milli devlet ve dayanışma kavramları üzerinde temelleniyor. 1 Kasım 2015 seçim beyannamesinde tek vatan, tek bayrak, tek millet, tek devlet ve tek dil anlayışıyla tanımlanan bir milliyetçilik anlayışı var. Yine Türk İslam kaynaklarına vurgu yapılıyor pek çok yerde.
Üniter devlet yapısına vurgu yapılıyor. Bunun dışında çok parçalı millet yapısı oluşturulmasına, kişi hak ve özgürlüklerinin etnik temelli kolektif haklara dönüştürülmesine, Türkçe dışındaki dillere ve farklı kültürlere statü kazandırılarak yapay azınlık yaratılmasına, vatandaşların birbirleriyle ve milletin devletle çatıştırılmasına zemin hazırlanmasına karşı çıktığını da belli ediyor ve Türkiye'lik kavramına karşı çıkıyor. AKP'nin milliyetçilik anlayışına geldiğimiz zaman son dönemde çok net bir şekilde Rabia kavramından bahsediyoruz. Aslında bu MHP'de de var. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bu bizim Rabia'mız şeklinde 2016 Aralık'ta ve pek çok zaman Erdoğan'ın söylediği bir kavram. Asıl eleştiriler ve anlaşılmaya çalışılan AKP ile ilgili 2005 yılında yapılan bir konuşmadan kaynaklanıyor. AKP'nin 4. kuruluş yıl dönümü töreninde Başbakan Erdoğan şu şekilde söylüyor 15 Ağustos 2005'te. Etnik unsurlar vardır, Kürt'ü vardır, Lazı, Çerkezi, Gürcüsü, Arnavut'u, Boşnağı, Türk'ü vardır. Bunlar ülkemizde bir alt kimliktir, bunun bir tek üst kimliği vardır, o da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığıdır diyor. Yine 2005 Kasım'ında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı 73 milyon için garantidir. Bizi Kürt'ü, Laz'ı, Çerkez'i, Türk'ü, Doğulusu, Batılısı, Güneylisi, Kuzeylisi ile inananı ve inanmayanı ile birleştiren bu üst kimliktir. Biz bir mozaiğiz, Kürt Kürt'üm diyecek demiştir. Son olarak ben 2017'deki bu Kerkük'le ilgili bu konuşma işin açıkçası. Kerkük'ün tarihinde kim nerede konuşması ile ilgili. Bu konuşmanın bir kısmında Türk'üm demek hakkındır ama Türkçülük yapamazsın. Türkçülük bölücülüktür. Kürt'üm demek hakkındır. Kürtçülük yapmak bölücülüktür. Bölgenin farklı kimliklerden oluşan yapısını dikkate almadan adeta bir histerik haliyle ve buram buram fırsatçılık kokan bir aceleyle hareket edenler tarih önünde hesap vereceklerdir diyor. Bu Kerkük benimdir devamı bu şekilde devam ediyor. Şimdi iki kavram önemli burada. Hani bir milliyetçilik tanımlaması yapmak o kadar kolay değil dedim. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihi hatta öncesinde ele aldığımızda birçok farklı kavramın, birçok açıklamanın da olduğunu görüyoruz. Bu son Erdoğan'la ilgili konuda milliyetçilerden bir takım eleştiriler geliyor. Çünkü bu Rabia kavramında Türk milliyetçiliğinin değil ama tam olarak ne olduğu belli olmayan bir milliyetçilikten Bahsedildiği konusunda bir eleştiri geliyor. İşte Türk adını almadan, Türkiye uzak durarak Türk milliyetçi olur mu, olur mu diyor. Mesela bu Ahmet Bican Ercilasun'dan gelen bir eleştiri. Özetlersem nelerden bahsettiğimle ilgili. Milliyetçilik kavramında iki konudan özellikle bahsetmek gerekiyor. Biri dil konusu. Bu Hobsbawm'ın da söylediği gibi dilin birleştirici bir unsur olarak önemi. İkincisi ortak kültür. Yani Türk nedir, Türk kültürü nedir, Türk milleti nedir de dediğimiz zaman aslında hepsinde ortaya çıkan ortak kültürden bahsettikleri. Türkçenin önemli olduğunu söylüyoruz ama mesela Fransız İhtilal döneminde o Hobsbawm'ın dediği gibi Fransız dili bile tam olarak kullanılmıyordu. Diğer önemli konu ise ulusal ekonomi. Yani milliyetçilik burjuvazinin de ideolojisi olarak ortaya çıkıyor. Bir merkantilist ekonomiden ortaya çıkıyor. Siz yerli olan üreticiyi korumakla mükellefsiniz. Yine yerli olan fabrikaları açmak, yerli işletmelerin korunması, yine bu da milliyetçiliğin önemli bir kavram olarak ortaya çıkıyor. Dediğim gibi tek bir milliyetçilik anlayışından bahsedemiyoruz. Farklı ideolojilerle eklemlenerek ortaya çıkıyor. Hani ben CHP'den, MHP'den ve AKP'den bahsettim ama pragmatik bir yönü olduğunu da söylemem gerekiyor ve her zaman için devletle paralel giden bir milliyetçilik anlayışından da söz ediyoruz. Devletin, yani aslında bütün devletlerin bir anlamda kullandıkları bir ideoloji, yaklaşım, düşünce tarzı. Günümüzde şu bile söz konusu, mesela bir Sovyet milliyetçiliğinden de bahsediliyor. Yani çok ters bir şey, yani bir komünist ideolojiyle son derece zıt bir kavram ama onların bile devlet olarak bunu kullandığından bahsediyoruz. Mesela Sovyet milliyetçiliğini tabii ki ulusal ekonomisinin geliştirilmesi ya da böyle karşı çıkan milliyetçiliklerin desteklenmesi şeklinde değil ama bir ayrıştırma, kendi folklorunu, dilini daha net koyma, alfabesini ayırma, farklı etnik grupları ayırma şeklinde göze çarpıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin sorularınıza devam edebiliriz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Evet.